Sadece para biriktirme işinde.
En güzel atasözü de bana göre odur.
Çok duydum.
Yarın bugün evleneceğimiz zaman
diye sürekli söyler yani, hala da söyler.
Merhaba. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bugünün işini yarına bırakma. Sık sık kullandığımız, kulağımıza küpe ettiğimiz atasözlerimiz var mı? Hadi gelin köprüde atasözlerimizi konuşalım. Kulağınıza küpe ettiğiniz, da benim mottom dediğiniz bir atasözü var mı?
Var efendim. Sakla zamanı gelir zamanı. Birikim, kaynak, zamanı geldiği zaman her şeyi bir öne çıkarmak gibi düşünelim.
Hayatınıza uyguluyor musunuz?
Uyguluyorum. Mesela ticaret yapıyorum ben. Babam balıkçı mesela. Oradan kazandığım paraları altına yatıyorum mesela. Cumhuriyet altını falan filan. Yarın bugün evleneceğimiz zaman birikim.
Damlaya damlaya göl olur. Para biriktirin damlayı damlayı bir mont alayım kendine hemen.
Sen çarşambalısın kardeşim.
Sadece para biriktirme işinde.
Tabii ki ayağını yorgana göre uzatacaksın. Cebindeki parayı ona göre harcayacaksın demek. Fazla harcamayacaksın. Tabii ki uyguluyorum. Uygulamasan yaşayamazsın. Boşluk olursun, millete kepaze olursun. Kimse kimsenin ekmeğinde gözünü olmayacak, kimseye de muhtaç olmayacak.
Eşeğin semeri eşeğe yük olmaz. Çok duydum. <laughs> Kendi yükümün başkaları için değil de yani benim taşımam gerektiğini, benim çekmem, benim sorunumu benim halletmem gerektiğini düşünüyorum. Yani o anlama geldiğini düşünüyorum.
Ağaç yaşken eğilir. Çocuk küçükten yetiştirilir yani. Küçükken çocuğu nasıl yetiştirirsen büyüyünce öyle gider. Ben çocukluğumdan beri uyguluyorum. Kendime, çevreme uygulamaya çalışıyorum.
Paramı verip de kötü olacağım ama vermeyeyim de kötü olayım. Bence de atasözü çok kullanırım.
Abla benim en sevdiğim atasözü ne mutlu Türk'üm diyenedir. Bunu da Atatürk söylemiştir. En güzel atasözü de bana göre odur. Teşekkür ederim.
Sakla zamanı gelir zaman değil. Sakla, elindeki ürünü belli bir zaman saklamak. Para olarak oluyor. Ürünlere falan saklıyoruz.
Altın çamura düşse de altındır. Yani herhangi bir kötü bir yere düşsem bile kendimi hani o şeye göre, atasözüne göre daha üst şeye makamlara çıkabileceğimi düşünürüm yani.
Bir elin ne sığar, iki elin ses sığar. İki elin yaptığı daha fazladır. Tek elden üstündür.
Evine iki ekmek alıp gidebiliyorsan en kabadayı adam sensindir vardı. Hani ben sürekli sıkıntı açtığım için babam bana çok söylüyordu. Babam yani kavga etmeyin diyordu.
Yaptığın bana ise öğrendiğin sana. En çok kullanılan ve hala da kullanılır. Ben de kendi kızıma kullanıyorum. Her şekilde günlük hayatta her şekilde söylüyor zaten. Bunu yaptığın bana ise öğrendiğin sana diye sürekli söyler yani. Hala da söyler. Ben de kendi kızıma kullanıyorum. Yani çocukluğumdan beri kullandığı bir şey. Hani yap, et, hani bil, öğren, kenarında kalsın tarzı diye.